Start Stop Türkiye Şanlıurfa Güney Oto Ses Sistemlerinden günaydınlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Fiat Egea iki bin on dokuz model. Manuel. Aracımızın içine geçiyoruz ve denemesine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda aracımızın içindeyiz. Dediğim gibi aracımız iki bin on dokuz model Fiat Egea manuel. İk-, e, aracımızın butonunu müşterimizin isteğine göre, e, ve farklı bir yere montajladık. Şu anda denemesini başlıyoruz arkadaşlar, testini yapıyoruz. Butonumuza bir kere bastığımızda kontak açılıyor. Frene basıp butonumuza tekrar bastığımızda aracımız çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi çalıştı. Tekrar frene basarak butona bastığımızda aracımız stop eder. Ee, bir de aynı zamanda aracımızı kontakla da çalıştırabiliyoruz. Kontağımızı açtık. Çalıştırdık. Tekrar aracımız çalışıyor. Tekrar kontakla stop edebiliyoruz. Bir de dışarıdan uzaktan çalıştırmayı deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer de aracımızı dışarıdan test ediyoruz. Aracımızda kontak elimizde uzaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, aracımız otomatik kilitlendi. Şimdi kontağımızda beş saniye basılı tutuyoruz. Aracımız çalıştı. İlk önce farlarını yapıp sonra çalıştı. Tekrar beş saniye basılı tutuyoruz. Aracımız stop etti. Ve kendini kilitlediğine dair uyarı verdi. Aracımıza yaklaşıyoruz. Otomatik kapıları açtı. Ve aracımız gitmeye hazır. Teşekkür ediyorum.